Siyaset öyle bir şeydir ki maddi destek birilerinden alınmadan kimse yola çıkmaz. Çünkü maalesef ve maalesef bu işler bir dünyalık için yapılır. Ama makam için, ama para için. Onun için kimse kendiliğinden çıkıp da ben insanlara hizmet etmek istiyorum, bunun için de bir parti kuruyorum, böyle böyle çalışma yapıyorum demez. Bu sebeple bunu ifade ediyorum ben. Kendi yağımızla kavruluyoruz. Hatta geçen gün yine bir bunun mevzusu oldu. Partimizin bu yerlerinin, hizmetlerin yürütülmesi için henüz partimizin tüzel kişiliği oluşmadığı için biz şu anda partiye herhangi bir yardım da talep de etmiyoruz. Çünkü tüzel kişilik yok. Onun için tüzel kişilik oluşana kadar bunu kendi içerimizde karşılayacağız. Tüzel kişilik oluştuğu zaman ondan sonra parti kendi aidatlarını toplar, kendi çalışmasını kendi bünyesinde yapar. Bu yarın söyleneceği için, ya biz de işte şöyle yaptıydık denileceği için bunları söyleyerek ön alıyor.